Samsun Yazarlar Derneği Başkanı Ahmet Seven'den Sinop İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Yahya Çınkıl'a ziyaret. Sinop İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Yahya Çınkıl Samsun Yazarlar Derneği Başkanı Ahmet Seven'i ağırladı. Samsun Yazarlar Derneği Başkanı Ahmet Seven, Sinop İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Yahya Çınkıl'ı makamında ziyaret etti. Ziyarette Sinop'un son yıllarda güreş alanında gösterdiği başarılar ve bu başarıların kentin tanıtımına sağladığı katkılar konuşuldu. Ahmet Seven, özellikle Kırkpınar gibi önemli er meydanlarında boy gösteren Sinoplu pehlivanların bu gelişmede önemli rol oynadığını vurguladı. Ayrıca, köylere yapılan asfaltlama çalışmalarıyla ulaşımın daha sağlıklı hale gelmesinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Seven, Yahya Çınkıl'ın başarılı çalışmalarını takdir ettiğini belirtti. Seven, ziyaret sırasında kendi kaleme aldığı, Türk güreşinin efsane ismi Yaşar Doğu'nun hayatını anlatan kitabını imzalayarak Yahya Çınkıl'a hediye etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Yahya Çınkıl ise, Sinop'ta yürütülen çalışmaların hemşerileri tarafından takdir edilmesinin kendilerini motive ettiğini söyledi. İki isim, birçok alanda yapılan çalışmalar hakkında istişarelerde bulunurken, Çınkıl, önümüzdeki günlerde Sinop'a yeni hizmetler kazandırmanın mutluluğunu yaşayacaklarını ifade etti. Ahmet Seven, ziyaretinin ardından restorasyonu tamamlanarak müzeye dönüştürülen tarihi Sinop Cezaevini de gezdi.